Günümüzden 14.000 yıl önce evcilleştirilen köpeğin atasının kurt olduğu biliniyor. Sürü koruma köpeklerine ise ilk olarak Türkmenistan'da rastlanıyor. Ortak görüş, dünya çoban köpeklerinin Orta Asya ve Kafkaslardan göçebe çobanlar sayesinde yayılmış olduğu. Finikeli tüccarların Avrupa'ya götürdükleri bu köpekler, kıtadaki yerli köpeklerle çiftleştirilmiş ve değişik ırklar meydana gelmiş. Köpekler tarihin değişik dönemlerinde av partilerinde ve savaşlarda kullanılmış. Bugün Asur ve Babil tabletleri insanlarla köpeklerin ortaklığına dair ipuçları veriyor. Milattan önce 1000. yılda hüküm sürmüş Urartu Krallığı'na ait Yoncatepe Kalesi'nde yapılan kazılarda insanların köpekleriyle birlikte gömüldükleri ortaya çıkarıldı. Bunlar Anadolu'nun en eski köpekleriydi. İnsanın köpekle ilişkisi konusunda önemli bilgiler elde edildi. Köpek belki de insanın ekonomik ve sosyal hayattaki en iyi destekçisiydi. Bu ilişki asırlar sonra bile hiç bozulmadı.